Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü. Saygıdeğer TikTok takipçilerim ve Dünya Haber ekibinin YouTube kanalına abone olan ve Dünya Haber ekibinin YouTube kanalını izleyen değerli izleyenler. Bugün bir acı haberle karşı karşıya kaldım. Hepinizin tanıdığı, hepimizin bildiği, hepimizin çok yakından çok sevdiği ünlü oyunculardan, isimlerden Sayın Aydemir Akbaş ağabeyimizi Hakk'ın rahmetine kavuştuğunu öğrendim. Yarın sabah saat 11'de İstiklal Caddesi Galatasaray Lisesi önünde toplanılacak. Onun için tören düzenlenecek. Oradan da Levent Barbaros Hayrettin Paşa Camisi'ne öğle namazı sonrası mütakip kaldırılacak. Ben de orada olacağım inşallah. Yarın bütün hayranları, bütün sevenleri hep beraber orada olacak. Ben de orada olacağım. İnşallah vakti olan varsa buyursun gelsin. Ben de orada olacağım inşallah. Allah gani gani rahmet eylesin. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Yarın orada görüşmek üzere efendim. Bunu da inşallah ilerleyen saatlerde Dünya Haber Ajansı'na WhatsApp üzerinde göndereceğim. Hem TikTok kanalında hem de YouTube kanalında izleyebilirsiniz. İyi seyirler efendim. Allah'a emanet olun.